Aha, gameplay trailer mı? Olamaz. Oo. Wow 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 wow. Wow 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 wow. En sevdiğim oyunlardan biri. En sevdiğim oyunlardan biri. Harbi sağlam oyunlardan. Ben çok seviyorum bunu. Uf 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 uf. Benim hayatım bitti, benim hayatım. Benim hayatımın bir kısmı buraya gitti artık. İnanılmaz duruyor. Wow. Wow. Yani bayağı iyi. Ben çok severim bu tarz oyunları ve gerçekten bekliyordum. Beklediğim gibi de bir Age of Empires 4 geliyor yani, belli. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Age of Empires 4 böyle hissettiriyor yani kendini. Wow wow wow. Eğer bu oyun tutarsa tekrardan böyle bir Age of serisi bir canlanabilir yani. Bu oyunu tutması için elinden gelen her şeyi yapabilir. Bayağı sağlam. Wow. Çok istediğim, beklediğim bir oyun, biliyor musunuz? Ve görüldüğü üzere böyle hiçbir bug falan, böyle bir problem falan hiç yok yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Mitoloji 2 de gelir. Bu oyun tutarsa Mitoloji 2 gelir. Benim de gençliğim yanar. Aha. Sultanate diyor ama. Oy, çok güzel yapmışlar ya. Bayağı güzel yapmışlar. Acaba sinematik için mi böyle az asker sayısı tutmuşlar? Yoksa gerçekten artık asker sayılarımız daha az olup daha mı işlevsel olacak? Onu çok merak ediyorum. Diğer oyunlarda mesela basabildiğini alabildiğini asker basıp oraya dağıtıyorsun, buraya dağıtıyorsun, işte kırıyorsun, geçiyorsun, bir şeyler oluyor yani. Sürekli işte pump yapıyorsun adamın üstüne, pataküte böyle zorluyorsun. Ama burada gördüğüm asker sayısı az bir asker sayısı. Acaba artık biraz daha realistik olup hani kişilerle böyle hani nasıl söyleyeyim daha çok böyle askerin etkisi daha mı büyük olacak yani diğer böyle oyunlarına nazaran. Sayısı değil de kişi direkt şey mi olacak, ön planda olacak acaba? Yıkılma efektleri falan efsane. Oo tamam, yok değilmiş. Arkada bayağı bir şey var yani. Oo, Imperial Age. Harika görünüyor yani. Muhteşem görünüyor oyun. Oyun var ya, muhteşem gözüküyor. Ha tamam, dediğimizi kırdı yani. Çok sağlam ya. Çok güzel, çok güzel.
Bir 6 ayımı bir senemi falan alır bu oyun büyük ihtimalle benim. Şu ordunun güzelliklerine bakın abi. Wow. Wow. Çok güzel. Çok sağlam. Çok sağlam geliyor yani. Çok sağlam geliyor ve yani bu oyun bana kalırsa baya baya bir tutar yani. Ya umarım tutar yani. Büyük büyük bir kitleyi içine alır. Umarım artık böyle Age of 2 kovalayan, Age of 3 işte mitoloji kovalayan tüm tayfayı alır. Kendi içerisinde bir yerde toplar ki en azından bu oyundan güzel bir para kaldırırlarsa, aa tamam, biz bu sistemi yeniden, strateji oyunlarının sistemini tekrardan uyandırdık. Evet, buradan bir kazanç sağlıyoruz. Hadi bunların üstüne biraz daha gidelim. Eklentiler yapalım. Yeni oyunlarını çıkartalım falan filan tarzında şeyler gelir. Çok da güzel yol alır yani. Umarım gerçekleşir. Hepimizin umudu, ümidi bu yani.